Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E İ S on birinci sınıf D A F Föy yirmi dokuz elektrik ve manyetizmada elektriksel kuvvet ve elektrik alan föyü ile devam ediyoruz. Önce e, bir temel kavramlarımızı, tanımlarımızı bir öğrenelim. Mıknatıslar arasında biliyoruz ki itme çekme kuvveti manyetik alan sayesinde ne yapmaktadır? Şöyle renk değiştirelim, çizelim. Gerçekleşmektedir. Şöyle yaptık. Elektrik yüklerinin de aralarında temas olmadan birbirine itme veya çekme kuvveti uygulamasının sebebi elektrik alandan kaynaklanmak, kaynaklanmaktadır. Herhangi bir bölgede durgun elektrik yüküne etkiyen bir kuvvet varsa o bölgede bir elektrik alan vardır diyoruz. Şimdi bakınız şöyle bir artı Q yükü, bir Q sıfır yükümüz vardı. Q sıfır yükünü artı Q yüküne yaklaştırdığımız zaman yükler arasında bir elektriksel ne oluşacak? Bakınız kuvvet oluşacak. Q sıfır yerine şurada K yerine eğer ki biz artı bir kulompluk yükü, yani buna ne diyoruz bakın, birim yük yerleştirilirse bu yüke etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü artı Q yükünün bu noktada oluşturduğu elektrik alan olarak tanımlanmaktadır. O zaman şimdi bunu toparlayacak olursak şöyle bir tanım yapabilir miyiz? Birim yüke etki eden, birim yüke etki eden elektriksel kuvvete elektrik alan denir diyoruz. Tamam değil mi burası? Bunu hallettik. E o zaman şöyle yazalım. Elektrik alan eşittir birim yüke etki eden elektriksel kuvvet. Buradan elektriksel kuvvet yerine de Q çarpı E halinde kullanabiliriz ki bu formu paralel levhalarda e, bolca ne yapacağız? Kullanacağız. Şimdi bakalım devamında. Evet, buraları söyledik. Şimdi hemen bir örnek birimize bakalım. Örnek birde ne demiş? Bize şöyle bir elektrik alan göstermiş bakınız. Şöyle artıdan eksiye. Eksi iki kulompluk yükü noktasal cisim yirmi Newton bölü kulomp büyüklüğündeki düzgün elektrik alanı içerisinde şekildeki konumda tutulmaktadır. Buna göre elektrona etki eden elektriksel kuvvet hangi yöndedir? Şimdi şöyle yapalım. Bizim düzgün elektrik alanımız şu yönde olsun, artıdan eksiye. Şimdi ben buraya eğer ki şöyle yapalım. Artı yüklü bir cisim koyduğumda artı artı ittim. Bakınız. O halde toparlayalım. Hani orayı bir e, aklımızda hep tutacak hale getirelim. Artı yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvet her zaman elektrik alanla aynı yönlüdür. Peki eksi yüklü, bakınız buraya artı gibi düşünürsek eksi yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvetse elektrik alanla her zaman zıt yönlüdür. Peki ben buraya yüksüz nötr bir cisimi koyarsam yüksüz nötr cisme etki eden elektriksel kuvvet yoktur. Yani elektrik alan içerisine bıraktığımız cisim yüksüz ise bu cisme bir elektriksel kuvvet etki etmez.
Şimdi yükümüz neydi? Eksi iki kulomptu. O zaman elektrik alanın yönü şöyle bakınız, artıdan eksiye, elektrik alana zıt yönlü bir elektriksel kuvvet etki edecek. Yani hangi yönde? İki yönünde etki edecek. Şimdi elektriksel kuvvetin büyüklüğünü nasıl buluyorduk? Q çarpı E. Q'muzu kaç vermişti? iki. Elektrik alanı kaç verdi? yirmi. O zaman bizim cismimize etki eden elektriksel kuvvetimizin büyüklüğü de kırk Newton'muş. O zaman doğru cevap seçeneğim B olmuş oldu. Elektrik yükü artı Q olan M kütleli X cismi düşey ve düzgün elektrik alan içine asıldığında şekildeki gibi dengededir. Şimdi bakınız bu dengedeymiş. Şimdi o zaman bunun aşağı doğru nesi var? M G'si ağırlığı var. Artı cisim elektrik alanda artıdan eksiye baktığımız zaman elektrik alanla aynı yönlü bir elektriksel kuvvet etki edecek. Dengede olduğuna göre X cismi için ne diyor bana? Dengededir diyor. Dengede olduğu için e, cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfır olmalı. Yani yukarıya doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere eşittir dedik. Şimdi bakalım yan tarafa geçelim. Renk değiştirelim yan tarafta. Aşağı doğru ağırlığımız var. iki M G. Eksi yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvet elektrik alanla zıttı. Aşağı doğru neyimiz var? F E'miz var. Şimdi F E dediğim şey şurada neydi? Q çarpı E idi. Bakınız Q E. Şimdi buradaki F E üssü diyelim. üç Q çarpı E. Şimdi ben Q çarpı E'ye M G demiştim. O zaman üç Q E ne olacak bakınız? üç M G olacak. Elektriksel kuvvetimizi bulduk. Şimdi T'yi soruyor bize. Y'nin üstündeki ve altındaki kuvvetler eşit olacak. Üst tarafta T var. Alt tarafta F elektriksel artı iki M G. E, F elektrikseli de üç M G yapmıştık. O zaman üç M G artı iki M G'den T ip gerilmemiz beş M G olarak buluruz. Yani doğru cevap seçeneğim E olmuş oldu. Elektrik alan çizgileri, elektrik alan kavramını daha somut hale getirmek için oluşturulan model elektrik alan çizgileridir. Bakınız elektrik alan çizgileri fizikte bir modellemedir. Elektrik alan çizgilerini ortaya atan ilk bilim insanı Michael Faraday'dır. Elektrik alan vektörü E, elektrik alanı E ile gösteriyoruz. Üzerine ok koyduk. Alan çizgileri arasındaki ilişki aşağıdaki gibidir demiş. Şimdi biz elektrik alan çizgileri her zaman pozitif yükten şöyle nereye doğru olacak? Dışarı doğru olacak. Şöyle gösterdik. Eksi yüktense elektrik alan çizgileri her zaman nereye doğru olacak? Şöyle yapalım. İçeriye doğru olacak. Artı ve eksi şöyle karşılıklıysa elektrik alan çizgileri her zaman artıdan eksiye doğru olacaktı. Bakın artı yükten dışarı, eksi yükten de ne oldu? İçeri. Aynı zamanda artı iki tane artı yüklü cismi şu şekilde koyduğumuzda T Y T'den de biliyoruz. Yani onda mı dokuzda galiba. Artı yükten nereye doğruydu? Dışarıya doğruydu ve elektrik alan çizgileri hiçbir zaman birbirlerini ne yapmazlardı? Kesmezlerdi. Şimdi bakınız artıdan eksiye. Elektrik alan çizgilerinin sayıları, elektrik alan çizgilerinin sayıları fazlaysa, sıksa oradaki elektrik alan şiddetli, elektrik alan çizgileri seyrekse oradaki elektrik alan şiddetli değil, zayıftır diyorduk. Aynı zamanda elektrik alan çizgilerine bakarak, bakınız şunlara bakarak bunların yük yoğunlukları hakkında da yorum yapabiliriz. Mesela burada bir, iki, üç, bir, iki, üç yani Q bir ve Q ikinin yük yoğunlukları yani yük büyüklükleri birbirine eşittir. Fakat şuraya baktığımız zaman Q birin bir, iki, üç yani Q birin yük yoğunluğu Q ikiden nedir? Büyük olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde biraz önce söylemiştim. Bunlar birbirlerini asla ne yapmazlardı? Kesmezlerdi. Alan çizgileri yüzeye değdikleri noktaya daima diktirler. Elektrik alan çizgileri birbirini asla ne yapmazlar dedik? Kesmezler. Elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine her noktada teğettir bakınız. Elektrik alan çizgilerinin sık olduğu yerlerde elektrik alan şiddetli, seyrek olduğu yerlerde elektrik alan zayıftır demiştik. Mesela şu bir düzgün elektrik alan bakınız. Şöyle elektrik alan çizgileri birbirine paralelse biz buna düzgün elektrik alan diyoruz. Ve düzgün elektrik alanın bana verdiği yetki ise şu oluyor. Bu düzgün elektrik alan içerisinde seçtiğim bütün noktaların, mesela A, B, C, bu noktaların hepsinin elektrik alanları birbirine eşit demek. Bakınız bu elektrik alanın her yerde eşit olduğu yetkisini bana bu elektrik alanın düzgün olması verdi. Ama diyelim şöyle bir elektrik alanımız varsa, şöyle bir elektrik alan, artık bu düzgün değil, değil mi? Düzgün elektrik alan değil. Şöyle geri gelelim. Heh, bulduk. Ee, hemen bunun üzerine noktalar yapalım. Şöyle K ve L noktaları. Şimdi az önce dedik ya elektrik alan çizgileri sıksa oradaki elektrik alan şiddetli, seyrekse elektrik alan neydi? Zayıf. O zaman neredeki elektrik alanımız şiddetli olacak? K, L'den büyüktür diyeceğiz. Evet, devam edelim. Örneğimizdeyiz. Şekilde verilen elektrik alan çizgilerinden hangileri doğru çizilmiştir? Elektrik alan artıdan nereye doğruydu? Eksiye. Artı yükten dışarıya, eksi yükten içeriye. Bu doğru. Ee, eksi yükten nereye doğruydu? İçeriye ve birbirlerini kesmezlerdi, doğru. Şimdi burası nasıl yüklendi? Bakınız üreticinin artı kutbuna bağlı artı. Burası nasıl yüklendi? Eksi. Elektrik alan nereye doğruydu? Artıdan eksiye. O zaman bu yanlış olmuş oldu. Doğru cevabım C seçeneği.
Elektrik alan yük, elektrik yüklü noktasal X Y cisimleri tutulmaktayken oluşan elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bakın şunun yönüne bakarak, şuraya bakarak artı yükten dışarı, eksi yükten içeriyeydi. O zaman X cismi artı yüklüdür, doğru. Y cismi eksi yüklüdür, doğru. X ve Y cisimlerinin yük miktarları eşittir. Hayır, Y'de üç tane çizgimiz varken X'te iki tane çizgimiz var. Elektrik alan çizgilerine bakarak yük yoğunlukları hakkında yorum yapabiliyorduk. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. Noktasal yükün elektrik alanı. Şimdi e, yükü Q olan noktasal bir yükten D kadar öteye oluşturduğu, şimdi şöyle ne demiştik? Birim yüke etki eden, birim yüke etki eden elektriksel kuvvete elektrik alan diyorduk. Şimdi o zaman K yüklerin çarpımı bölü D kare. Bu bizim elektriksel kuvvetimizdi. Ama ne dedik az önce tanım olarak? Buraya birim yük gelirse biz buna artık elektriksel kuvvet değil elektriksel alan diyorduk. K Q bölü D kare bizim formülümüz oldu. K dediğimiz şey Coulomb sabiti, Q dediğimiz şey yük, D dediğimiz şey neydi? Uzaklık, E dediğimiz şey elektrik alandı. Elektrik alan vektörel bir büyüklük olduğundan bir noktadaki bileşke elektrik alan bulunurken işlemler vektörel yapılır. Bu bir. Vektörel olduğu için bütün işlemlerimiz vektörel olacak. Bileşke elektrik alan hesaplanırken vektörlerin bileşkesini hatırlamalıyız. Oradan faydalanacağız. Aynı zamanda bize hangi noktadaki bileşke elektrik alanı soruyorsa sorulan noktaya sorulan noktaya artı bir konularak bütün işlemler yapılır. O zaman sıradaki örneğimize bir bakalım. Yükleri yirmi Q ve eksi iki Q olan cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alan. Ne dedim ben size az önce? Hangi noktayı soruyorsa o noktaya ne yerleştiriyorduk? Artı bir. K'ya artı birimizi yerleştirdik. Artı artı iter. Bu yirmi Q'nunki. Buna bir, şuna iki diyelim. E bir. E artı eksi çeker. O zaman eksi iki Q da bu tarafa doğru bir kuvvet. Şimdi bakınız elektrik alan vektöreldi. Bulduğum vektörler aynı yönlü. O zaman K'daki bileşkeyi bulmak için bulacağız ve toplayacağız. E biri yazalım. Formülümüz neydi? E eşittir K Q bölü D kare idi. E bir. K çarpı yirmi Q bölü iki D'nin karesi dört D kare. Sadeleştirdik. beş K Q bölü D kare. Şimdi E ikiyi bulalım. K çarpı, şimdi bakınız yük işaretlerini itme ve çekmede şu vektörleri bulurken kullandığım için artık işlem yaparken kullanmıyorum. K çarpı iki Q bölü D kare. Şimdi bunlar nasıl yönlüler? İkisi de aynı yönlü olduğu için bunları toplarsak K noktasındaki bileşke elektrik alanımız ne olmuş oldu? yedi K Q bölü D kare. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu.
Örnek altıdayız. Artı Q eksi Q elektrik yüklü noktasal X Y cisimleri şekildeki konumlarda tutulmaktayken X cisminin O noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti E'dir. Şimdi O noktasına hemen artı birimi yerleştirdim. Artı artı itti. Buna E diyormuşuz. Buna göre X ve Y cisimlerinin O noktasında oluşturduğu bileşkeyi soruyor. Şimdi neye E dediğime bakayım. E eşittir K Q bölü D kareye E demişiz. Tamam. Şimdi diğerini bulalım. Şöyle rengimi değiştireyim. Artı eksi çekecek. Y'nin uyguladığı. E, E, Y diyelim. K, Q bölü D kare. E, bu da E olacak. Şimdi şurası kaç derece olur? altmış. Şimdi ne dedik? Vektörler gibi çözüyorduk değil mi bunları? E, kuvvetlerin büyüklükleri eşit. Aradaki açı altmış derece ise bileşke neye eşit oluyordu? Bunun kök üç katına eşit oluyordu. Yani E kök üç. Elektrik alanı şiddeti kaç E'dir demiş. Kök üç E, yani doğru cevap seçeneğim C olmuş oldu. Bakalım, eşit bölmeli düzlemde Q A ve Q B yükleri K noktasında oluşturduk bileşke elektrik alan şekildeki gibidir. Buna göre neyi sormuş bize? Q A bölü Q B'yi. Şimdi bakınız burada bir artı bir var gibi düşündük. Elektrik alanı bileşenlerine ayırdım şu şekilde. Demek ki Q B artı biri itmiş. O zaman işareti artı. Bakıyorum Q A, bakınız Q A'nın buradaki K'daki artı biri uyguladığı elektrik alanda bu, bu da itmiş. Bu da ne olmuş oldu? Artı olmuş oldu. Cevabımız ne çıkacak? Oranımız artı. O zaman şu eksileri ne yaptık? Sildik. Şimdi Q A'nın artı bire uyguladığı elektrik alan bir. Şöyle bir dedik. bir bölme K Q A bölü bir, ikinin karesi dört. Şöyle düzenlersek dört eşittir K Q A. Şimdi aynı şekilde Q B'nin büyüklük olarak iki eşittir K çarpı Q B bölü birin karesi bir. Düzenledik. iki eşittir K çarpı Q B. Şimdi oranlayalım. K'lar gitti. dört ile iki sadeleşti. iki kaldı. Q A bölü Q B oranımızı kaç bulmuş olduk arkadaşlar? iki. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. Şimdi bakınız burada bir Faraday kafesinden bahsetmiş. Faraday kafesi elektriksel iletken metalle kaplanmış ya da iletkenler ile ağ şeklinde örülmüş olup içerideki ortamı dışarıdaki elektrik alandan koruyan sistemlerdir. Bakınız bu önemli. İçerideki ortamı dışarıdaki elektrik alandan koruyan sistemlerdir. Faraday kafesi ile elektrik alanın içeri girmesi ve dışarı çıkması engellenmektedir. Ee, İngiliz ünlü fizikçi ve kimyacı Michael Faraday'ın buluşu olduğu için Faraday kafesi olarak anılmaktadır. Böyle ortamlar canlıları yıldırım düşmesine karşı korur. Yani bir yıldırım düştüğünde dışarıda ya da arabanın içerisinde olduğunuzda arabanın içinde araba metal, iletken ve kapalı bir yüzey olduğu için bize ne yapacak? Faraday kafesi etkisini gösterecek ve yıldırım çarpmamış olacak.
Yüklü kürenin elektrik alanı. Şimdi biz biliyoruz ki iletken kürelerde, bunlar kapalı yüzeylerse içeride hiç yük birikmez. Yani iletken kürelerin içinde yük yoktur. Yani düşünün, içerideki bütün artılar ya da eksiler birbirini ne yaptılar? İttiler gibi düşünebilirsiniz kabaca. Bütün yük homojen olarak nerede toplanır? Kürenin yüzeyinde toplanır. Şimdi ben elektrik alan tanımı için ne demiştim? Birim yüke etkeden elektriksel kuvvet demiştim. E içeride yük yok. O zaman etki edebileceğimiz bir kuvvet olmadığı için yüklü bir kürenin içinde elektrik alanımız sıfırdır. Şimdi bakınız, şöyle bir grafik çizecek olursak dedik ki içeride elektrik alan sıfır. Yüzeye geldiğimizde ise E eşittir K Q bölü R kareden maksimum. Yüzeyden uzaklaştıkça bir R kadar daha uzaklaşırsak K Q bölü dört R kare şeklinde ne yapar? Azalır. Elektrik alanımız yüzeyde maksimum, yüzeyden uzaklaştıkça ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Bakın buna dikkat edin. Yüklü kürenin elektrik alanı ve sonraki föyde de yüklü kürenin potansiyeli diyeceğiz. Birbirinden farklı e, olacak. Bunları ne yapalım? Karıştırmayalım. Şimdi çözümlü örneğimize bakalım. Q elektrik yüklü şekildeki iletken kürenin en büyük elektrik alan şiddeti E'dir. En büyük elektrik alan şiddetini nerede e, karşılıyordu? Yüzeydeyken değil mi? Yani şurada şunlara R, R, R dersek şurası maksimum, elektrik alanın maksimum olduğu yerde buna E demişiz. K, Q bölü dört R kare. Buna göre K noktasındaki elektrik alan kaç K, E'dir demiş. Bakalım K'dayız. E K eşittir K, Q bölü üç R'nin karesi dokuz R kare. Şimdi biz bir bölü dörde E demiştik. K'ları, Q'ları, R'leri almıyorum. Elimizde bir bölü dokuz var. Kaç E'dir? E üssü bölü dört eşittir E bölü dokuzdan. E üssünü dört E bölü dokuz yani E seçeneği olarak ne yapmış olduk gençlik? Bulmuş olduk. Şimdi ödev sorularımıza geçelim bakalım. Şimdi birinci ödev sorusunu çözelim. Şöyle biliyorsunuz seçerek çözüyoruz. Daha böyle e, yapamayacağınız soru tipleri ama bu öyle yapamayacağınız bir soru tipi değil. Bakalım. M kütleli artı Q yüklü noktasal X cismi düşey ve düzgün elektrik alan içerisinde şekildeki konumda tutulmaktadır. K noktasına bağlı ipte oluşan gerilme kuvveti üç M G bölü iki. Şimdi cismin ağırlığı da M G. O zaman buna aşağı doğru bir ne etki etmiş bakınız? Elektriksel kuvvet. Normalde bu bir M G iken bir buçuk M G olmuş. Yani aşağı doğru yarım değil mi? M G bölü iki kadar bir ne etkisinde? Elektriksel kuvvetin etkisinde. Şimdi bize neyi soruyor? Bakalım. Ee, Büyüklüğü olduğuna göre elektrik alanının yönünü ve büyüklüğünü veren ifade nedir demiş bize. Şimdi elektriksel kuvvet neydi? Q çarpı E eşittir M G bölü iki. Elektrik alanı istiyor. Yalnız bırakırsak M G bölü iki Q. Şimdi elektrik alanı bulduk. M G bölü iki Q olacak. Şunlar gitti. Şimdi yönüne karar verelim. Şimdi cisim artı yüklü. Elektriksel kuvvette aşağı doğru olduğuna göre artı yüklü cismi etkeden elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yönlü olmalıydı. O zaman elektrik alanımızın yönü de iki yönünde olmalı. O zaman doğru cevap seçeneğimiz B olmuş oldu. ikiye atlıyorum. üçe bakalım. Q elektrik yüklü R iletken küre şekildeki gibi dengedeyken K noktasında oluşturduğu elektrik alan diyor. Şimdi E eşittir K Q bölü R kare bir, iki, üç değil mi? K Q bölü dokuz R kareden cevabımız bir bölü dokuz olmuş oldu. İletken küre dengedeyken K noktasında birleşik elektrik alan kaç Q kare bölü R karedir demiş. Herhangi bir şey dememiş aslında. bir, iki, bir, iki, üç. üç, bir bölü dokuz. Hani şuradakine E deyip buradakine bir şey, cevap anahtarına baktığımda dört bölü dokuz diyor. Ama burada direkt ne demiş? K noktasında oluşturduğu elektrik alan kaç Q kare bölü R karedir demiş. Arkadaşlar ben direkt K noktasındakini buldum. Ee, devam edelim. Ee, diyor ki X cisminden kaç D uzaktaki bir noktada X ve Y cisimlerinin oluşturduğu elektrik alan sıfırdır. Şimdi elektrik alanın sıfır olabilmesi için bunların birbirlerine uyguladıkları elektrik alanlar zıt ve eşit büyüklükte olmalı. Şimdi bakalım şurada bir yere koysak artı, artı, artı ne yaptı? İtti. Artı, artı ne yaptı? İtti. Evet, bunlar birbirlerini ne yapabilirler? Ee, uzaklıkları da ayarlarsak birbirlerini sıfırlayabilirler. Şu uzaklığa x dersek şu uzaklık ne olacak? D eksi x olmuş olacak. Şimdi bakalım. Ee, X'in elektrik alan büyüklüğü ile Y'nin elektrik alan büyüklüğü birbirine eşit olması gerekiyor demiştim. K dört Q bölü x kare eşittir K Q bölü D eksi x'in karesi. Şu K Q'lar gitsin. Büyük bir karekök alalım. iki bölü x eşittir bir bölü d eksi x. İçler dışlar yapalım. X eşittir iki d eksi iki x. Bunu buraya alalım. üç x eşittir iki d. X eşittir iki d bölü üç. Doğru cevabım ne olmuş oldu? B seçeneği olmuş oldu. Ödev testi ikiye geçtik. Bakalım bu işlem sorusu size bıraktım. Bunun benzerini az önce zaten örneklerimizde vardı, yapmıştık. Şimdi üçe bakalım ödev testi.
ikideki üç numaralı soruya. O merkezi çember üzerine yerleştirilmiş artı Q, eksi Q ve eksi üç Q. O noktasında oluşturduğu elektrik alan büyüklüğü E kadardır. Bakınız artı Q'nun oluşturduğu. Hemen şuraya artı biri koydum. Artı artı itti. Bu E kadarmış. Neye E dedim? K, Q bölü R kareye. Buna göre bileşke elektrik alanı sormuş. Şimdi artı eksi çekecek. Ne oldu burası? K üç Q bölü R kare. K Q bölü R kare E dediysek buna ne diyeceğiz? üç E. Şimdi bu ne yaptı? Bu da çekti. Bu tarafa doğru ne olmuş oldu? E kadar olmuş oldu. Şimdi bakalım ne yapacağız, ne edebiliriz gibilerinden. Şimdi şu üç E'yi iki E ve E diye kodlasam şöyle, şöyle iki E. Şurada da bir tane neyimiz var bakınız, E'miz var. Şimdi bu E, bu E. İkisini topladık. Yukarıya doğru E oldu. Şimdi şuradaki bir tane E'den kurtuldum. Şöyle renk değiştireyim. Siz de karıştırmayın. Şu üç E'nin de bir tane E'sinden kurtuldum. iki E oldu. Yukarıya doğru bir tane daha E geldiği için şurası ne oldu? iki E oldu. Şimdi elimizde kim kaldı bakınız? Yukarıya doğru iki E, buraya doğru iki E. E bu bunu eşit böldüğüne göre aradaki açı da kaç derece oldu? altmış derece. Kuvvetlerin büyüklükleri eşit, aradaki açı altmış derece ise kök üç katına eşit oluyordu. Yani iki kök üç doğru cevap seçeneğim E olmuş oldu. Geldi Fen Lisesi sorusu. Bakalım Q X Q Y elektrik yüklü noktasal X Y cisimleri yalıtkan zemin üzerinde tutulmaktayken O noktasında oluşturmuş. Hemen şuraya artı biri koydum. Şimdi bakınız X bunu ya itecek ya çekecek. Şöyle mavi ile çizdik. Y de bunu ya itecek ya çekecek. Doğru mu? Onu da çizelim şöyle. Şu. Ve bu mavi ve e, morumsu renkle çizdiğim şunların bileşkesi bize elektrik alanı vermeli. Şimdi o zaman ne yapacağız bunun için? Hemen bir paralel kenar yöntemiyle şeklimizi tamamlayacağız, değil mi? Bileşenler bunlar olacak. Şöyle yapalım. Şu şekilde şöyle, hani şunu şöyle birleştirdik. Şöyle geldik. Doğru mu şu? Bakınız. Şurada ben bir paralel kenar elde ettim mi? Elde ettim. Çok karardı ama neyse şu. Yani elektrik alanının bileşenleri X ve Y'de düzgün olmadığı için bu şekilde oldu. Şimdi bakınız bileşenlerimiz şunlar. Şöyle şu kısım. O zaman yazalım. K çarpı Q X bölü aradaki uzaklık şu kök ikinin karesi eşittir şu büyüklük. Bu da ne kadardır? iki kök iki.
Hemen Y için yazalım. K çarpı Q Y bölü aradaki uzaklık birin karesi eşittir. Büyüklük olarak da bir. Şimdi kök ikinin karesinden ne geldi? iki geldi. K çarpı Q X bölü dört kök iki. K çarpı Q Y eşittir bir. Q X bölü Q Y oranını soruyordu. Q X bölü Q Y'miz dört kök iki. Şimdi bakalım artı mı eksi mi? Bu bunu itti, artı o zaman. Bu da bunu itti, bu da artı. Cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bu föyümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.